yirmi bir günde bir damla, ikinci yirmi bir günde ikinci damla, üçüncü yirmi bir günde üç damlaya geçerlerse olayı hem vücut kendi sistematik yapısına kavuşuyor, dengeler oluşuyor. Orada sinyali veriyor. Artık enseden vurmamaya başlıyor. Ha o zaman hapını da bırakma noktasına geliyor. Ben kimse hapını falan bırak demiyorum katiyetle. Onu kendisi biliyor tansiyonu olanlar. O nedenle de birer damlayla başlamalarını tavsiye ederim. Çocuklar hakeza birer damla, çocuklar iki üç yaşına kadar sularına çocuklar da koyabilir. Bunu da bilmenizde fayda var. Hamilelerin kullanmasında hiçbir sakınca yok. O doğal mineraller yok. Hatta doktorlar bir gün reçete olarak Himalaya tuzunu yazıyorlar. Bunu da bilesiniz mineral eksikliği olanlarda. O nedenle de yüksek tansiyonu olanlar, şimdi düşük tansiyonların problemi var. Bu da büyük bir problemdir. Düşük tansiyonlar e, zaten genelde fiziki yapı olarak da kilo e, şeyi vardır, e, yetersizliği, yani e, kilo olarak da fazla olmayan insanlardır bunlar. Orada da bir vücutun e, bu denge kurma olayı vardır. Azar azar alıştırarak vücutu dengesini bulma noktası var. Yani daha doğrusu alkamine ne yüksek tansiyonu düşürüyor ne düşük tansiyonu çıkarıyor. Alkaminenin görevi vücutu dengeye normal hale getirmektir.